Miraç Gecesinde Kılınacak Namaz ve Okunacak Dua. Recep-i Şerif'in 27. gecesi 12 rekat namaz kılınır. Her iki rekatta bir selam verilir. Her rekatta bir Fatiha ve 11 İhlas okunur. Namazdan sonra 100 defa salavat-ı şerife ve bir kere şu dua okunur.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bimüşahedeti esraril muhibbin ve bil halvetilleti hassasta biha seyyidel murselin hine esrarte bihi leyletel sabi'i vel işrin en terhame kalbiyel hazin ve tucibe daveti ya ekremel ekremin.
Recep'in 27. günü ve gecesi ibadetleri. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh anlatmıştır. Abdullah bin Abbas radıyallahu an, Recep'in 27. günü sabahından itibaren itikafa girerdi. O öğle vaktine kadar namaz kılardı. Öğle namazını kıldıktan sonra biraz istirahat eder, sonra 4 rekat namaza durur, her rekatta bir Fatiha, 3 Kadir Suresi, 50 İhlas Suresini, bir Felak ve bir Nas Suresini okuyarak kılardı. Sonra ikindi vaktine kadar dua ederdi. İbni Abbas radıyallahu an, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin böyle yaptığını da söylerdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Recep'in 27. günü oruç tutan kimse için Hak Teâlâ 60 ay oruç tutmuş sevabını yazar ve o gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine Cebrail aleyhisselamın Allahu Teala tarafından peygamberlik vazifesini indirdiği ilk gündür buyurdular. Öyleyse bu gecede kaza namazı olan biraz kaza namazı veya nafile namaz kılmalı ve Kur'an-ı Kerim okumalıdır. Günahlarını düşünerek tevbe istiğfara devam etmeli, Peygambere sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerifeyi fazlaca getirmeli, zikir, tevhid, dua ve niyazda bulunarak bu gecenin nurundan ve feyzinden istifade etmelidir. Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu, Gunyetü't Talibin, sayfa 272. 9 Mart Mevlana Takvimi.